Hocam kime oy verelim? Kime oy vermemiz gerekiyor? Kıymetli kardeşim, gençler, insanlar namaz kılmıyor. Hocam kime oy verelim? Kıymetli kardeşlerim, Ramazan ayı içerisindeyiz. İnsanlık oruç tutmuyor. Hocam kime oy verelim? Kıymetli kardeşlerim, Ramazan ayındayız, Kur'an ayındayız, Kur'an'ın indiği aydayız. İnsanlar Kur'an okumuyor, okumasını bilmiyor. Ya hocam kime oy vereceksin sen onu söyle. Değerli kardeşlerim, gençliğimiz deist, ateist oluyor. Nefsinin, nefsani arzularının peşinde koşuyor. Şeytanın emir ve isteklerine boyun eğmişler. Onlarla mücadele etmemiz, İslam'ı anlatmamız, tebliğ etmemiz gerekiyor. Hocam ya sen söyle kime oy verelim? Kıymetli kardeşlerim, senin nefsinin emir ve isteklerine, şeytanın arzu ve isteklerine dur diyecek imani bir kudreti kimde buluyorsan, yanında, etrafında, arkadaşında onlara sarıl. Kime oy vereceksin biliyor musun? Seni cennette Allah'ın huzuruna, Resulullah'ın yanına günahsız bir şekilde götürecek hangi argüman varsa, yol, yaren, arkadaş, hoca, imam, anne, baba etrafında kim varsa onların yanında dur. Onlarla birlikte, hep birlikte Allah'a kul, Resulullah'a ümmet olarak bu dünyada yaşayıp seni cennete, cennetteki Allah'ın rahmetine, mağfiretine kim götürecekse değerli kardeşim onlarla beraber yolunu yürü. Bırak oyu moyu.